Komutan son derece gergin ve sinirden, üzüntüden titreyerek elindeki mesajı okudu. Amerikan askerleri piyon olarak kullandıkları peşmerge bozuntularıyla beraber Irak'ın kuzeyinde görev yapan, hepsi de kahraman olan subay ve astsubaylarımızı oyuna getirmişlerdi. Süleymaniye valisine sözde suikast yapacaklarını haber aldık bahanesiyle gözaltına almışlar. Üstüne üstlük kafalarına da çuval geçirerek tesir etmişlerdi.
Tarihler 4 Temmuz 2003'ü gösteriyordu. Başta Türkiye'yi ve ardından bütün dünyayı sarsan bir gelişme Süleymaniye, Kuzey Irak'ta yaşanmıştı. Olay akıllardan çıkmayan, hala içimizde ufak bir sızı bırakan çuval hadisesiydi. Bu hadisenin basına yansımasıyla Türk ve Amerikan ilişkileri bir anda gerilmişti. Hatta iki devlet arasında yaşanan en büyük kriz olarak nitelendirilmiş ve diplomasi tarihine dahi geçmişti. Bugün sizlerle birlikte bu hadiseyi inceledikten sonra bu hadiseye açık bir göndermede bulunan Kurtlar Vadisi Irak filmini inceleyeceğiz. Türkiye ve Amerika arasında bu skandal hadiseden önce çok önemli bir gelişme yaşanır. O yıllarda Amerika'nın Irak'a yapacağı hareket sırasında Amerika kuvvetlerinin Türkiye'de konuşlanmasının talep edildiği tezkere 1 Mart 2003'te Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından reddedilir. Washington tarafında tezkerenin reddedilmesi stratejik ortaklık kavramına dair her şeyin parçalanması olarak da görülmüştür. İşte Türk-Amerikan ilişkilerinin gerilimli bir safhaya ilerlemesinin başlangıcı da bu olay sonucunda olmuştur. Bu olay iki devlet arasındaki ilişkileri sarsmış olacak ki Amerika'dan sınırları zorlayan, hatta çizmeyi aşan bir hamle Kuzey Irak'ta vuku bulmuştur. 4 Temmuz 2003 tarihinde Süleymaniye'de bulunan karargahımızın etrafı birden askerler ile sarılır. 11 Türk askerinin sürpriz bir baskınla alıkonulması ve başlarına çuval geçirilip arkası açık bir askeri kamyonetle Kerkük Havalimanı'na götürülmesi hadisesi yaşanır. Ayrıca o gün binayı saran Amerikan timinin başında ise Albay William Mayville bulunmaktadır. Baskının nedeni olarak dönemin Kerkük valisi Abdülrahman Mustafa'ya suikast planının olduğu iddiası gösterilmektedir. Olayın can sıkan taraflarından birisi de Celal Talabani'nin oğlu Bafel Talabani'nin de orada bulunması ve yaşananları videoya çekiyor olmasıdır. Baskının asıl sebebine gelecek olursak, Irak'ın işgalinin ilk aylarında başta Musul ve Kerkük olmak üzere bölgede demografik yapıyı değiştirmek için yörenin asli unsurları Türkmen ve Araplara ait kayıtlar yok edilmekteydi. Tapu ve nüfus daireleri peşmergeler tarafından yakılıp talan edilmekteydi. Bazı iddialara göre Türkmenlere ait tapu kayıtlarını imha edilmeden önce ele geçiren ve kopyalayan Özel Kuvvetler Komutanlığı mensupları bu belgeleri Amerika'nın baskın yaptığı karargahta saklamaktaydı. Yani anlayacağınız Kerkük valisine suikast iddiası tamamen kolpaydı. Amerika'nın askerleri ve Talabani'nin oğlu nüfus kayıtları için oraya gelmişlerdi.
Olay esnasında kendinden emin ve cesur Türk askerleri Ankara'ya ulaşmaya çalışıp alacakları emir ile birlikte karşı atağa geçmeyi düşünmekteydi. Ancak dönemin Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök'ten mukavemet etmesinler emri gelmişti. Yeri geldiğinde esaret yerine ölüme bile koşacak şerefli Türk askeri aldığı emir sebebiyle mecburen teslim olmuştu. Baskının ise gerçekleştiği güne bakacak olursak tarih oldukça manidardır. 4 Temmuz günü Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlık günüdür. Bu sebeple birçok ilgili makamda bulunan kişilere Ankara'dan ulaşılmaya çalışılmış ancak milli tatil sebebiyle karşılarında muhatap alabilecekleri kişilere olayın gerçekleştiği ilk saatlerde ulaşmak mümkün olmamıştır. Diğer yandan olayın dünya basınına yansımasıyla Ankara ayağa kalkmış, Türk halkı acilen bir karşılık beklemiştir. Çünkü devlet ilişkileri mütekabiliyet esasına dayanmaktadır. Ancak olayın gerçekleştiği günlerde karşı bir hamlede bulunulmamıştır. İki ülke arasında 60 saate yakın diplomatik gerginliğin ardından 11 askerimiz serbest bırakılmıştır.
Tutumu da maalesef tam bir basiretsizlik örneği olmuştur.
Biz bakkal dükkanı idare etmiyoruz. Biz devlet idare ediyoruz. Devlet bu böyle bilinmeli.
Türk askerlerinin Amerikalılar tarafından esir alınması iktidar ve muhalefeti bir kez daha karşı karşıya getirdi.
O askerler elbette salınacaktır. Alınıp öldürülecek değildir. Ya da Guantanamo'daki terörist üssüne taşınıp orada sorgulanacak değildir. Bırakılınca konu bitmemiştir. Niçin alınabilmiştir?
Sorun diplomatik bir nezaket içinde aşılmıştır. Ve ne söylediysek, ne görüştüysek ondan sonra da o uygulamaya girdi. Yanlış bir hesap Bağdat'tan döndü.
Sayın Başbakan'ın diplomatik notanın ne anlama geldiğini bilmediğine tanık oluyoruz. Sayın Başbakan notayı ultimatomla karıştırıyor. Böyle bir ortamda nota gerekmezse ne zaman gerek?
Öyle kalkıp nota verecek misiniz? Ne notası veriyorsun? Onu söyledim. Müzik notası mı bu?
Sayın Başbakan'ın bu konudaki laubali değerlendirmesi, notayı müzik notasına paralel bir şekilde yorumlama çabası durumun ciddiyetinden ne kadar uzak olduğunun bir göstergesidir.
Şimdi de gelin Kurtlar Vadisi Irak filminin nasıl işlendiğine ve hangi gerçek olaylar ile karakterlere yer verdiğine bakalım.
Ne dedi abi? Tanrı'nın çocuğuymuş Memati. Orospu çocuğu.
Kurtlar Vadisi'nin 2005 yılında final yapmasının ardından 3 Şubat 2006 yılında vizyona giren Kurtlar Vadisi Irak hem Türkiye'de hem de dünyada büyük ilgi gören, aynı zamanda da tepki toplayan bir yapım olmuştur. Dönemin gündemine yönelik net atıflarda bulunmuş, hatta yaşanan bazı olayları ve kişileri senaryoya neredeyse birebir eklemiştir. Bu durumun en büyük sebeplerinden birisi filmin senaryo konsept danışmanının dizide olduğu gibi Soner Yalçın olmasından kaynaklandığını da söyleyebiliriz. Çünkü gazeteci ve yazar Soner Yalçın'ın kaleme aldığı eserlerin tarzı muckraking gazeteciliğine benzemektedir. Muckraking kavramı aslında skandalları ve rezaletleri ortaya çıkarmak, ifşa etmek anlamında kullanılmaktadır. Kurtlar Vadisi Irak filminde ise yaşanan bazı hadiseler, hatta skandallar aynen bu kavramla izleyicilere aktarılmıştır. Filmin seyirciye bu açıdan aktarılması bazı kitleler tarafından filmin propaganda için yapıldığını düşündürürken bazı kitleler tarafından ise gaz almak için yapıldığını düşündürtmüştür. Film 4 Temmuz 2003 tarihinde Süleymaniye Kuzey Irak'ta Amerikalı askerlerin Türk karakolunu basmaları ve Türk askerlerinin başına çuval geçirerek götürmeleri hakkında Süleyman adlı subayın Polat Alemdar'a yazdığı bir mektup ile başlar. Amerikan askerlerinin ve peşmerge mensuplarının karargahı sardığı görüntünün ardından Türk askerinin telefonda kendisinden daha üst rütbede bulunan bir kişiyle görüştüğünü izleriz. Konuşma esnasında ölmek için emir ve görüşlerinize hazırım komutanım diyen şerefli Türk askeri ısrarla bu emrin verilmesini beklese dahi bu emir gelmez ve teslim olmaları konusunda karar çıkar.
100 Amerikan 60 yerel askerin yarısını vuracak gücümüz var. Bunların amacı arama yapmak değil komutanım. Çay verdiğimiz adamlar bize silah doğrultuyorlar. Bunların eylemi bize yönelik değil, Türk milletine yönelik. Ölmek için 10 askerimle birlikte emir ve görüşlerinize hazırım komutanım. Komutanım, ölmek için emirlerinizi bekliyorum dedim, arz ederim.
Bu emrin ardından sorgulanmak için götürülürken Türk komutanın biz askerlerin şerefiyle oynamayın sözünün üzerine Amerikan askeri Albay Sam William Marshall adeta dalga geçer gibi bunlar asker, çok gururludurlar, yüzleri görünmesin emrini verir.
Dışarı çıkmayacağız. Gerekirse bizi öldürün.
Bir hata yaparsanız sizi öldürürüz. Şimdi sorgulama için karargaha götürüleceksiniz.
Yani soruşturma için. Hangi konuda?
Öğreneceksiniz. Bu yüzden buna sorgulama deniyor. Ama hazır buradayken neden C4'lerin yerini söylemiyorsunuz?
Biz askeriz. Tutuklu ya da esir değiliz.
Adamlarınız üniformalı değiller. Bu durumda da sizin asker mi yoksa terörist mi olduğunuza karar vermek bizim için çok zor olacak. Sizi sorgulamadan bunu bilemeyiz.
Senin de üniforman yok, rütben yok. Hiçbir yetkin yok. Sen bir asker bile değilsin.
Ama askerdim. Tutuklayın.
Buna hakkınız yok. Biz askerlerin şerefiyle oynamayın.
Bu adamlar asker. Çok gururludurlar. Yüzleri görülmesin.
Peki efendim.
Bunun ardından karargahta başlarına çuval geçirilen askerler aynı gerçek olaydaki gibi arkası açık bir kamyonete bindirilirler. Hadisenin birebir aynı olduğunu karakterlerin isim benzerliğinden de anlayabilmekteyiz. Filmde Albay Sam William gerçekte Albay William Mayville'dir. O dönemler albay olan, şimdi ise emekli olan William Mayville zamanında Türkiye'den Türkmenlere yardım götüren tırları didik didik arıyor ve nefes aldırmıyordu. Tabii ki bu zulmün, pardon, emeğinin karşılığını Kuzey Irak'tan döndükten sonra hızlıca yükselen rütbesi karşısında almış ve görevlerine devam etmiştir. Kurgusal karakter olan Sam William ile gerçek Albay William'a yapılan gönderme gibi farklı karakterlerin de başka gerçek kişilere karşı gönderme olarak konulduğunu net bir şekilde görmekteyiz. Bu isimlere bakmadan önce filmde hangi gerçeklerin vurgulandığına gelin birlikte bakalım. Kurtlar Vadisi Irak filmi her ne kadar kurgu olsa dahi sahnelerde yansıtılan Irak vurgusu tamamen gerçektir. Videomuzun başında bahsettiğimiz gibi karargah baskınında çuval hadisesine yapılan gönderme bir vurgudur. Filmin senaryosunu Bahadır Özdener ve Raci Şaşmaz'ın yazdığı aksiyonla karışık bu politik filmde Ebu Gureyb hapishanesinin de bir benzeri kurulmuş ve diğer olaylar gibi bu hapishaneye de büyük vurgular yapılmıştır. İşkenceler ise neredeyse birebir canlandırılmıştır. Bu sahnelerde yer alan ve acımasızca işkencelerini uygulayan kadın askerinde elbette gerçekte bir karşılığı vardır.
Namaz kıldıracağım hadi. Hadi. Beni nereye götürüyorsun? Yürü. Yürü.
Filmde gördüğümüz işkenceler sırasında gülerek pozları bulunan bu asker Linda England'dan başkası değildir. İşkencelerde hazır bekletilen köpek de neredeyse birebir aynıdır. Peki Linda England kimdir? 8 Kasım 1982 doğumlu bu asker Irak Savaşı'nda Bağdat'ta bulunan Ebu Gureyb hapishanesindeki mahkumlara türlü işkencelerde bulunmuş ve hatta onları istismar etmiştir. Hatta kendisi mahkumlardan birisinin boynuna tasma takıp yerde sürüdüğü için tasmacı asker olarak bile bilinmektedir. Bir de bunları yaparken oldukça keyif almış olacak ki neredeyse 800'e yakın fotoğrafı bulunmaktadır. İşkenceler sırasında gülerek poz verdiğinde tam 22 yaşındaydı. Bu görüntülerin ifşa olmasının ardından büyük suçlamalarla karşı karşıya kaldı ve türlü davaların ardından bazı cezalara çarptırılmıştı. Cezalarını çekmesinin ardından 2012 yılında serbest bırakılan bu kadın yaptıklarından pişmanlık duymadığını belirtmişti ve Iraklılar ile ilgili sorular karşısında Iraklıların hakkında şu cümleleri kurmuştu. Masum değillerdi. Bizi öldürmeye çalışıyorlardı. Ne yani? Onlardan özür mü dilemem gerekiyor? Ben düşmandan özür dilemem gibi ifadelerde bulunmuştu. Filmde vurgulanan diğer konulara geri dönecek olursak bolca anti-Amerikancı sahnelerin olduğunu görmekteyiz. Az önceki kadın asker gibi erkek askerlerden de türlü türlü şiddet örnekleri görünmekte. Öyle ki bu şiddet sevdasının geldiği noktada acıma duygusuna asla yer verilmemiş. Sahnelerden birinde birçok insanın havasız bir tırın arkasına yerleştirilip organlarının alınacağı noktaya doğru götürülürken görmekteyiz. Tam bu sırada Amerikalı asker diğer asker arkadaşına insanların yol boyunca havasızlıktan ölebileceklerini söylemektedir. Bunun üzerine psikopat Amerikan askeri araçtan inip tırın dorsesini birden elindeki taramalı tüfekle taramaya başlar. Ardından da artık havasızlıktan ölmeyecekler der. Diğer asker bunu rapor edeceğini söyledikten sonra kendi silah arkadaşı tarafından vurulur. Başta dediğimiz gibi Amerikalı askerlerin gözünü öyle büyük bir hırs bürümüştür ki kendi silah arkadaşlarını bile gözünü kırpmadan harcayabilecek durumdadırlar. Az önce bahsettiğimiz gibi tırda yolculuk yapan insanları götürmelerinin asıl sebebi o insanları organ ticaretinde kullanacak olmalarıdır.
Ve pasaportu Nusra'ya.
Leton persi.
Polat Alemdar.
O da şeyleri.
Yo ticaret.
Ticareti çi?
Ticaret insani. Lere herzane insan krino. Froştun.
Drajmen lanı, drajmen tepsisen de keyn.
Recbey, Recbey!
Yere çök abi.
Vaki insani teftiş manken min ne ardı direjnabım.
Bu insanların organlarını alacak kişi Yahudi bir doktordur. Yolda kurşunlanmış ve hatta ölmüş hastaları gören bu doktor tırı tarayan askere çok sert bir şekilde kızar. İnsanları düşündüğü için kızdığını zannettiyseniz yanılıyorsunuz. Doktor organları sağlam almanın derdindedir. Burada da Yahudilerin parayı ve ticareti birçok şeyden, hatta insanın canından bile önce tuttuğu açık bir şekilde vurgulanmıştır. Eleştirmenler tarafından filmin en çok eleştiri aldığı konu ise filmde antisemitizm öğelerinin bulunmasıdır. Az önce bahsettiğimiz doktorun da gerçekte esinlenildiği bir isim elbette vardır. Bu isim Zaki Shapira'dır. Zaki Shapira İsrailli bir doktordur. Bir zamanlar Türkiye'de organ mafyası lideri olarak da bilinen Doktor Yusuf Erçin Sönmez'e bazı hastaları getiren kişi Zaki Shapira'dır. Adı farklı organ kaçakçılığı suçlarına karışan Zaki Shapira bu sebepten dolayı hapis bile yatmıştır. Bunların yanı sıra filmde bolca İslami ve dini öğelerin barındığını açıkça görebiliyoruz. Tarikat ve zikir üzerine değinilen sahneleri de bol bol görmekteyiz. Hatta tarikat liderinin bulunduğu bazı sahnelerde canlı bomba olmak fikrine çok net bir şekilde karşı çıkıldığını da izlemiştik.
Vallahi öldürenleri öldürmek için üstüme bombaları bağlayıp üstlerine yürüyeceğim. O zaman yemin ederim onlar da görecekler. Bir Leyla'nın canı onların kaçının canına bedel görecekler. Baba, izin ver bana kendimi de onları da öldüreyim.
Benim böyle bir şeye izin verebileceğimi nasıl düşünürsün? Bu kapıyı bilen biri bunu nasıl ister? İslam'ı anlayan böyle bir hırsa nasıl kapılır?
Bundan başka ne yapabilirim ki?
Leyla kızım, canlı bomba olmak Allah'a bir fiilde iki büyük isyan demektir. Birincisi Allah'tan umudu keserek kendi canına kıyman, İkincisi de düşmanınla beraber masum kişilere de kıymayı göze alman. Canlı bomba olduğun zaman kaç masumun öleceğini bilebilir misin?
Şimdi de bu kadar çarpıcı noktalara değinen filmin Türkiye ve diğer ülkelerde nasıl tepki aldığına bakalım. Filmin gala gecesinde dönemin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç gazetecilere film hakkında "Evet, aynen böyle oldu" diyerek filmin gerçekçiliğini ifade etmiştir. Yine aynı dönem Dışişleri Bakanlığı görevinde olan Abdullah Gül filmin Hollywood stüdyolarının yapımlarından daha kötü olmadığını belirtmiştir. 2021 yılında vefat eden eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da yabancı bir basın kuruluşuna filmi çok başarılı bulduğunu söyledikten sonra bir askerin onuruna zarar verilmeden filmin aktarıldığını da iletmiştir. Türkiye'de bulunan ve sinema kültürü olmayan birçok kişiyi de sinemaya çekmiş olan bu yapımla ilgili olumlu yorumların yanı sıra dünyada fazlaca tepki aldığını da söyleyebiliriz. Örneğin Türklerin sayısının çok olduğu Almanya'da filmin ırkçılık ve antisemitizm yani Yahudi nefreti barındırdığını söyleyen birçok politikacı olmuştur. Bazı Alman eleştirmenler tarafından filmin intikam motiflerine bolca yer vermesine de vurgu yapılmıştır. Hatta bir süre sonra bu tepkiler iyice arttığı için film sinema salonlarından dahi kaldırılmıştır. Amerika'da ise bazı haber kanalları tarafından filmin önemli oyuncularının Amerikalı olması nedeniyle sert ifadelere yer verilmiştir. Bazı eleştirmenler de Hollywood kökenli olup en Amerikan karşıtı filmlerden birisi ifadeleriyle yapımı oldukça büyük bir şekilde eleştirmiştir. Amerika'da sıkça ziyaret edilen bazı haber siteleri filmi kitleler Amerikan karşıtı filmle neşeleniyor başlığıyla bile gündeme getirmiştir. Haber kanallarında Hollywood vurgusunun olması da filmde yer alan yabancı oyuncuların önceden Hollywood yapımlarında yer almış olmasından kaynaklanmakta. Bu isimlerden ilki Titanic ve Geleceğe Dönüş filmlerinde rol almış olan Billy Zane'dir. Billy Zane filmde Amerikan komutan rolündedir. Diğer bir isim de farklı savaş filmlerinin yanı sıra Cennetin Krallığı adlı filmde Selahaddin Eyyubi'yi canlandıran Gassan Mesut'tur. İşte böylesi tanınmış ve kaliteli yapımlarda yer almış oyuncuların filmde olması filmin dünyada hızlıca duyulmasına da büyük bir katkı sağlamıştır.